Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet bölüm yetmiş part bir sonunda geldi. Hemen başlayalım. Biraz kısayım. Heh. Bunu, bunu linkte görmüştük arkadaşlar. Burada yerde yatan birisi var arkadaşlar şu tarafta. Gördüğünüz gibi o insan demeyin, kameraman falan değil. Şu tarafa bakın. Bak elimi şu tarafa bakın. Görün bakın. O tarafa. Görün bakın, bir insan, bir insan, bir insan. Görünüz arkadaşlar, o da su. O da su. Öyle bak, da da simsiyah olmuş. Of of of. Şibidi şibidi şibidi. Dop dop şibidi şibidi. Dop yes. Şibidi şibidi. Dop dop. Bakın bunu linkte görmüştük arkadaşlar. Linkte, evet, linkte görmüştük aynı. Linkte gördüm. Ve Titan kameraman, operatör. İmparator geldi, imparator. Of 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 of. Canlıma. Vay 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 vay. İmparatordur ha, imparator. İmparator. O G-Man'e benzeyen tuvalet geldi. Ve Titan Speakerman geldi. Burada enerji verecek. Enerji verdi ve çıldır. Çıldırdı oğlum, çıldırdı, çıldırdı. Ölüm sesi. Ölüm sesi arkadaşlar. Of of. Oha, bu ses ne lan? Aha, arç kondu da ve sık ona bir tane. Ben şimdi döne döne tekrar yapacağım. Arkadaşlar biz bunu elli sekizde de görmüştük. Döne döne yapıyor. Hadi bakayım yine dön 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 dön. Hop. Ve burada D J Skibidi Tuvalet. Biz bunu altıncı bölümde de görmüştük arkadaşlar. altıncı bölümde de görmüştük. Uy. Sen ne yaptın ya? Evet.
Astro tuvalet geldi arkadaşlar. Astro tuvalet. Niye? Hmm, ne diyor lan bu? Ne dediğini bir anlayabilsem. Anladım sanki evlat. Seni öldüreceğim dedi. Seni öldüreceğim. Evet. Woman'lar geliyor. Burada iki e, hoparlör Woman ve kamera Woman biraz upgrade almış. T V Woman almamış. Burada bizim adamları gördük. Asansörde kalacaklar. Ve arkadaşlar burada bir tepki videosu vereceğim. Burada bir teori videosu vereceğim bir tane. Bakın arkadaşlar. Burada bir kameraman var. Gördüğünüz gibi burada bir kameraman var. Başla başla. Ve burada bölüm bitiyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.